Şifanın sırrı bir kere daha söyleyelim aslında.
Evet.
Çok önemli bu burası.
Şifanın sırrı niyet etmekten başlar ve hücreleriniz sizi dinler. Dinleyen bir DNA var. Bilimsel bunlar. İstedikleri gibi araştırabilir bizi dinleyenler. Şifaya niyet ettiğinizde niyet katmanında şifacı enerjiniz aktive olur. Ve arkasından siz kendi kendinizi kendinize iyileştirecek kapasiteyi gördükçe hepsi yine bir çorap söküğü gibi üstatlık bilinci, işte kendi tanrısallığınızın açılması, işte o üstatlıkla beraber asıl noktaya getirir sizi. Şifacılığı öğrenmeniz çok önemlidir. Şifacı olamayanın, şifacı olduğuna kabul veremeyenin hücreleri ona ilmi taşımasına müsaade etmez. Burası çok önemli. Bunun altını bir çizmek gerekiyor.
Bir kere daha söyleyin.
Kendinin şifacı olduğuna kabul vermeyenler daha sonraki 10. 11. 12. tabakaya geçiş yapamazlar. Şifacılık nedir? Ben sonsuz ve sınırsız olan bir varlığım. Hastalansam bile bu benim deneyimimin bir parçasıdır. Sırf bunu bile ne kadar şifacı olduğumu anlamak için deneyimleyenlerdenim. Şimdi bu hastalık bana ne öğretti? Bana nasıl bir rehberlik yaptı?
Evet.
Bunu sevgiyle kabul ettim. Bu hastalığı deneyimleyen ve buna kabul veren bensem, şimdi aynı şekilde şifacılığıma da kabul veriyorum.
Kendimi iyileştirmek adına niyet ediyorum dersiniz.
Evet, aynen. Çünkü var. DNA'nın 9. katmanı kendi kendini iyileştiren sisteme sahibiz. Ama ne yapıyor kişi?